Evet, günlerden salı, Aziz'de Söze Gel. Bugün stüdyoda mikrofonun yüzleriyle konuklarım gerçekten e, radyolarda seslerine aşina olduğunuz, aynı zamanda birçok programda yüzünü gördüğünüz ve sesini duyduğunuz mikrofonun sesleri dedik. Aynı zamanda Van Televizyon ve Radyo Sunucuları Birliği olarak da buradalar. E, stüdyomuzda Nazlı Timur, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, Mehmet Fatih Yılmaz, hoş geldin. Sedat Dicle, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hakan Bütün, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, bu kadar sunucunun arasında benim sunum yapmam o kadar kolay olmayacak. Ee, çünkü her biri apayrı kulvarda kendinin rüştünü ispat etmiş. Gerçekten mikrofonu çok iyi kullanıyor, sesini çok iyi kullanıyor, beden dilini çok iyi kullanıyor. Aynı zamanda şairler, aynı zamanda kitap yazarlarıyla, yazarlarıyla ve aynı zamanda yaşam koçluğu birçok yönüyle kendilerini gerçekten çok geliştirmiş e, konuklarım var. Öncelikle bu kadar şahsiyeti güçlü kişilerle program yapmak çok zor ve ama bir o kadar da çok onur verici. Öncelikli olarak stüdyoya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
E, her birinizi böyle tek tek tanıyalım. Ondan sonra e, konulara başlayalım. Nazlı Timur kimdir? İlk önce biraz kendini anlatırsan sonra Mehmet Fatih Yılmaz'a geçeceğiz.
Aziz Bey, öncelikle programa konuk aldığınız için size ve Van T V ailesine öncelikle teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ee, e, Nazlı Timur'la da bizim ortak e, kaç yıl önce? Üç yıl önce miydi?
Birkaç yıl öncesiydi çok.
Evet, bir Van'ın enlerinde bir sunuculuğumuz vardı. Aynı sahneyi paylaşmıştık. Evet.
Nazlı Timur, İstanbul doğumluyum.
Evet.
Van'da büyüdüm. Ent Haber internet, internet imtiyaz sahibiyim. Aynı zamanda T R T'de kaşeli muhabirim. Necmi Diz'le birlikte. Necmi abim şu anda bizleri izliyor. Kendisine selam gönderiyorum.
E, selam olsun.
Evet. Eşi de izliyor.
Muhabirlik de çok ayrı bir e, zorluğu var, ayrı bir keyfi de var.
Evet.
E, muhabirlikle beraber sunuculuk ayrı bir kategoride birleşmesi gerçekten e, sana ayrı bir e, bir güç katıyor.
Benim e, asıl e, asıl mesleğim muhabirlik. Daha önce Van Havadis gazetesindeydim.
Hı?
Sonra e, oradan bir ayrılma kararı aldım. Yalnız başıma bir bayan olarak kendi ayaklarımın üzerinde e, durayım dedim. Bir internet haber sitesiyle işte e, başladım. E, şükür iyi gidiyor. Tabii ki e, zaman zaman sunumlar yapıyorum. Tabii burada arkadaşlarımız var. Ben onlar kadar profesyonel değilim ama e, zaman zaman birkaç kere evet Fatih Bey'le de
Değil mi? Yine de sen iki sefer Van'ın enlerine bir benimle sunmuşsun, bir de Fatih'le sunmuşsun.
Evet.
Evet.
sundum, sizinle de sundum.
Evet.
Ee, onun dışında tabii e, birkaç programda daha sunuculuk yaptım. Ee, böyle.
İyi, hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Mehmet Fatih Yılmaz e, radyoda Mavi Düşler.
Mavi Düşler.
Evet, Mavi Düşler e, programının hem yapımcısı hem sunucusu kaç yıl oldu?
on.
Üf <laughs> diyelim.
<laughs> Direkt açık ve net bir cevap on.
<laughs> Bu o harika bir şey. Ee, Mehmet Fatih Yılmaz e, <laughs> tanıyalım, evet.
Seni tanıyalım. <laughs> Şey diyeyim ben, e, beni aslında...
<laughs> Aslında radyodayken çok keyifli oluyor böyle, değil mi?
<laughs> aslında beni...
Mikrofonu istediğin zaman e, hata yaptığın zaman potu çıkart, fonu ver aşağıdan. Ama burada daha biraz farklı.
Ben biraz böyle mizahsal e, yaklaşayım.
Evet.
E, kimdir sorusuna şey diye cevap vereyim. Beni aslında herkes tanır falan.
<laughs> Seni herkes tanır zaten.
<laughs> İşin, işin, işin esprisi tabii ki. Ben e, Aziz'le Söze Gel programında olduğum için çok mutluyum. Daha önce de konuk olmuştuk.
Estağfurullah.
E, çok güzel tanımladın. Hakikaten ben e, kendi şahsıma e, çok böyle hak ettiğim bir şekilde tanımlandığımı düşünmüyorum. Yani o kadar iyi olduğumuzu, o kadar övgüye değer insanlar olduğumuzu yani kendi adıma düşünmüyorum. Allah razı olsun teveccühün, hoşgörün, alçak gönüllülüğün için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Radyo televizyon programcılığı, e, şairlik ve yazarlık, bununla ilgilenmeyi nasip etti Yaradan. Bununla meşgulüz yaklaşık on yıldır. Bu dakikadan sonra ne olur bilmiyorum. Radyo programımız hala devam ediyor. Hali hazırda bir televizyon programımız yok.
Ama ilk başta M T V'de de bir dönem e, programlar yaptı.
Ee, evet, evet, evet. Ee, ekonomiye can verenler adı altında böyle ekonomi.
Nahide ile beraber.
Yok, benim tekti, bir bireysel programdı.
Tek kişi. Hı.
Şimdi bugün buradayız. Ee, seninle beraber olmak çok güzel.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Seninle de beraber olmak çok güzel.
Çok sağ ol.
Daha önceki programımız o kadar keyifli geçti ki burada kesmedi bizi. Bir de gittik radyoda üç saat program yaptık.
Evet, radyoda, radyoda devam ediyor.
O kadar keyifliydi. Doğaçlama şiirler yaptık. <coughs> Ercan Ulutaş vardı. İnanılmaz doğaçlama şiirler okuyordu.
Evet, o, o geceki dinleyicilerimiz artık yoklar. <laughs>
<laughs> Böyle yüreğine sağlık.
Artık şiirde dinlemiyorlar. <laughs>
<laughs> Sedat
Ba- bana tam bin dinleyiciye mal oldu arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Öyle bir program yapmıştık. Sedat Dicle hoş geldin.
Evet, hoş bulduk Aziz Hocam. Çok teşekkür ederim. Sedat Dicle. Ee, Ben de iki bin on ikiden beridir aslında radyo programcılığı yapmaktayım. Ee, Van'ın yerel radyosu, Radyo Van'da. Aynı zamanda genel yayın yönetmenliğini yapıyorum. Ee,
Zor mu yayın yönetmenliği yapmak?
e, inanılmaz derecede,
Çünkü bizden önce, programdan önce kırk beş dakika önce gelmiş, program sahibi nerede diye bana şey yapıyor.
evet, yani bir saat öncesinde geldim, program sahibi nerede diye de söyledim.
<laughs>
Ee, zorlukları olduğu gibi tabii güzellikleri de var. Ee, dediğim gibi iki bin on ikiden beridir aslında bu işi yapıyorum. Ee, aynı zamanda spor muhabirliği yapıyorum, spor yazarlığım var, e, radyo programım var.
Süper.
E, aynı zamanda bunu da yapmaktayım.
Multiple.
Yani aynen öyle. Aslında çok karmaşık bir yapı gibi görünse de aslında hepsi mikrofon başında olduğu için çok da zor değil benim açımdan. Ya mikrofon hakikaten çok ilginç bir şeydir. Yani ben yayın öncesi de söyledim. Mikrofon başında çok bulundum ama kamera önünde çok bulunmadım. Yani sizler tabii ki daha çok kameralar önünde göründünüz ama e, benim için yani yeni bir deneyim de olacak.
Ee, İnşallah güzel.
El salla kameraya.
Yani buradan evet e, selam <laughs> gönderebilir miyim diyeceğim.
Yani aslında çok rahat bir şey. <laughs> Selam gönder, keyifli bir selam.
Yani e, tabii ya çok güzel bir muhabbet olacağına inanıyorum bu akşam.
Evet.
Dinleyiciler, izleyicilerimize, tabii dinleyici. E, seslendiğimiz için, yani hep seslendiğimiz için dinleyici diyoruz ama izleyicilerimiz çok keyif alacaklar bu akşam, öyle düşünüyorum.
Hep radyoya alışmışsın. Evet.
Güzel bir program olacak. Çok teşekkür ederim yine.
İnşallah.
Yani inanılmaz, herkesin diksiyonu harika. Ee, şimdi Hakan Bütün'e dönüyoruz. <laughs>
<laughs> Bir bütün olarak.
Büt, bizi bütünleyecek olan bütün, değil mi?
Biz köyden yarın geldik <laughs> diye bir girişle başlıyormuşuz.
<laughs>
Evet.
Evet, aslında e, Hakan gerçekten e, hem yüzü tanıdık.
Ee, evet.
Çünkü birçok böyle e, sahne performansı, aynı zamanda radyo geçmişi ve aynı zamanda aslında şiir seslendirmeleri var.
Hı hı.
Bir de Aras.
İşini işini profesyonelce yapan gerçekten.
Evet, e, Hakan, Hakan kim?
Yapmaya çalışıyoruz.
<laughs>
Hakan kim? Hakan yetmiş dokuz Van doğumlu. Söyleyeyim.
Söyleme.
<laughs> Söyleyeyim abi.
<laughs> O kadar genç gösteriyorsun.
Keşke onu
<laughs>
Ee, iki bin bir yılında Radyo Van F M'de başladım.
söylemeseydin.
Ee, sunuculuğa yaklaşık yirmi yıldır o mikrofonun tozunu yutuyorum.
Evet, burada bir Wow.
Yayına ilk başladığım zaman Mete diye bir arkadaşımız vardı. Beni yayına almadı. altı ay boyunca o mikserin arkasında beni izleyeceksin dedi. Ne yapıyorum dedi diye.
Favori'deki Mete mi?
Hayır hayır.
Evet.
Ee, yabancı bir arkadaştı.
Ha?
Van F M'in yayın yönetmeniydi o dönem. Yavuz abi izliyorsa mutlaka çok iyi tanır. Şimdi T R T'de o arkadaşımız yine yayın yönetmenliği ve teknik sorumlu olarak devam ediyor. Ben altı ay boyunca o kadar imrendim ki ben radyocu olacağım dedim. Ben seslendirme yapacağım dedim. Ve bir gün yayın verdiler bana. O ilk yayınım berbattı. Ses patlıyor, herkes radyo arıyor, Yavuz abi beni arıyor, ben telefonlara bakmıyorum falan. Ee, tabii o süreçten sonraki zaman benim için muhteşemdi. Yaklaşık bir dört yıl Radyo Van F M'de. Sonrasında e, Doğu Radyo'da yayın hayatıma altı yıl boyunca devam ettim. Orada yaklaşık bir dört yıl yayın yönetmenliği yaptım. Aynı zamanda Van T V'de yine radyoya devam ettiğim zaman Hakan'la Geziyorum isimli bir televizyon programıyla izleyici karşısına çıktım.
Aa, jingle var mıydı?
Jingle var tabii ki. Radyodayken Akşam Sefası isimli bir programım vardı. Tabii Akşam Sefası başlıyorduk akşam, gece yarılarına kadar devam ediyordu program. Radyoculuk böyle bir şey.
Evet.
Bir geçtiniz mi o mikrofonun başına bırakamıyorsunuz. Hakikaten. iki bin altı iki bin yedi yıllarından sonra ekran yüzü olmaya başladık. Sonra sunumlar geldi. Birçok resmi, özel programda sunuculuk yaptım. Bunların içinde Cumhurbaşkanı sunumundan tutun Başbakan, işte birçok yerel, yabancı, birçok ulusal e, gösteri olsun ve benzeri birçok e, sunumda Böyle kendini sununca çok güzel ama birisinin programına konuk olunca kelimeler tıkanıyor.
Ulusal ve yerel. Evet.
<laughs> Yani evet.
<laughs> Biz de seni dinliyoruz keyifle. <laughs>
Ee, sonrasında işte devam ettim. Ee, şiir seslendirmelerim var. Çok seviyorum.
Evet.
Fatih gibi ben de çok seviyorum. Fatih'in de şiir yorumlamasına hayranım. Çok yumuşak, soft ve dinlendirici bir sesi var.
Allah razı olsun.
Evet.
İnşallah bir şiir düeti yapacağız onunla.
Seninle <laughs> evet, şiir
İnşallah. E, güzel olur.
Yok, e, birçok kişiden ben bunu aldım.
dinleyeceğiz zaten program.
Fatih'le neden düet yapmıyorsunuz diye. Benim sayfamdan birçok kişi yazdı bana. Bunu da burada söyleyeyim.
O gün bugün.
O gün bugün, bugün evet.
Evet, o gün bugün. <laughs>
<laughs> Şiir var mı? Ortak belirlediğiniz bir şiir var mı?
Yok e, ama mutlaka güzel bir şiiri
Buluruz.
Ama biz e, bir proje vardı değil mi?
yapacağız.
Bir e, klip yapmak, bir şiiri klipleştirmek, değil mi?
İnşallah onu da yapacağız hep birlikte.
Bir, böyle bir grup olarak şiir yapmak.
Evet.
Ya şimdi şöyle bir şey var. <clears throat> E, iş bizim camiada, yani radyo camiasını içselleştirmiş.
Evet.
Yani o mesleği içselleştirip hakikaten gönülden icra eden insanların birbirine karşı olan sempatileri çok başka.
Evet.
O yüzden hani bizim birbirimize olan bağımız başka sektörlerde çekişmeli olur, başka sektörlerde çekememezlik çok olur. Bizim sektörde de oluyor ama bizim sektörde işini icra eden, yani içselleştirip icra edenler arasında bu problem hiç kesinlikle söz konusu olmuyor.
Olmadı, evet. Evet.
Zaten biz bugün aslında
Kesinlikle yani. Yani aslında herkes burada gerçekten rüştünü temsil, yani ispatlamış. Yani bir Hakan için, yani bir Fatih için, yani gerçekten
o sizin teveccühünüz, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
yani insanlar çağırdıkları zaman biliyorlar ki o programın fazlasıyla üstünden gelecek bir e, kabiliyet ve bu sese, diksiyona ve e, bilgi birikimine sahip.
Teşekkür ederiz.
Çok çok zor. Yani e, Aziz Hocam, sevgili Hakan e, katılacaktır bana.
Ya kesinlikle.
E, Nazlı da hakeza öyle. Sen zaten biliyorsun.